Bugün yirmi altı Şubat Cuma. A bir Capital'den herkese merhaba. A B D'de on yıl vadeli hazine kağıdı faizlerinin dün gece bir ara yüzde bir virgül altmış seviyesine kadar çıkmasının yanı sıra teknoloji hisselerinde gözlenen yoğun satışlar piyasaları olumsuz etkiliyor. Wall Street'teki düşüşün Asya borsalarına da yansımasının ve Tokyo, Seul ve Hong Kong borsalarında yüzde ikinin üzerinde düşüşler yaşanmasının etkisiyle A B D vadeli endeksleri yüzde sıfır virgül otuz beş ve Avrupa vadeli endeksleri yüzde bir virgül otuz beş civarında değer kaybettiler. Bugünün yurt içi gündeminde TÜİK dış ticaret istatistikleri, hizmet üretici fiyat endeksi, T C M B uluslararası rezervler, döviz likiditesi verileri ve Hazine ve Maliye Bakanlığı önümüzdeki Mart-Mayıs dönemine ilişkin iç borçlanma ve ihale programını duyuracak. Yurt dışı gündeme baktığımızda ise Fed'in favori enflasyon verisi olan Ocak ayına ilişkin çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verisi yakından takip edilecek. Beklentiler yıllık bazda yüzde bir virgül dört artış kaydedileceği yönünde. Beklentilerin üzerinde açıklanacak veri enflasyon beklentilerine destek olacağı için tahvil getirilerinde yükselişleri tetikleyebilir. BIST yüz endeksinin güne satıcılı başlamasını bekliyoruz. Endekste zayıf görünüm korunuyor. bin beş yüz seviyesi altında ilk planda bin dört yüz altmış ve devamında bin dört yüz kırk sekiz destek olarak belirtilebilir. Dolar T L'de ise dünyada güçlenen enflasyon beklentileri ve A B D on yıllık tahvil faizlerine görülen yukarı yönlü hareket gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskı yaratıyor. yedi virgül otuz seviyesinin üzerinde kalındığı sürece kısa vadede T L üzerinde baskı sürebilir. yedi virgül elli yedi virgül elli beş bölgesi yukarıda ilk direnç olarak izlenmeli. Herkese iyi günler, bol kazançlar.